Kolu kopan biriyle karşılaştığımızda yapacağımız ilk şey kopan parçayla değil de hastanın kendisiyle ilgilenmemiz gerekir. Ve kopan yerdeki atar damardan çıkan vücudumuzun en büyük damarlarından bir tanesi olan kol arterini durdurmamız gerekir. Bunu durdururken de üzerine yapacağımız şey baskı uygulamamızdır. Çok şiddetli bir basınçta kan akışı olacağından çok sert bir şekilde, şiddetli bir şekilde yara yerine bastırmamız gerekir. Ve en kısa sürede de hemen bir üst kısımdan, omuza yakın olabilir. Yani kopan bölümün vücuda yakın kısmından turnike uygulamamız gerekir. Bu turnikeyi bir an önce yapıp o arterden kan akışını en kısa sürede durdurmamız gerekir. Bunun için bizim en fazla 5-6 dakikamız vardır. Çünkü 5-6 dakikada eğer bu işlemi gerçekleştirmezsek hasta hipotansiyondan, kan kaybından şoka girecektir. Ve bu durumda da hastaya yapılacaklar son derece azdır. Ve bu işlemi gerçekleştirmemiz gerekir. Bunu sağladıktan sonra, kanamayı durdurduktan sonra kopan parçayı, kopan kolu hemen serin bir ortama alacak şekilde bir naylona sarıp içi su ve buz dolu bir torbanın içerisine koyup hastayı götüreceğimiz merkeze koluyla beraber götürmemiz uygun olacaktır.